Aramızda misafir dostlarımız var. Gülsuyu İstanbul Sinoplular Derneği Başkanı, aynı zamanda köylümüz, üyemiz, Sayın Erol Ayçetin ve yönetim kurulu aramızda. Başkanım hoş geldiniz. Yine Sefaköy Sinoplular Derneği Başkanımız, aynı zamanda bölge başkanımız Sayın Cemil Ergün aramızda. Başkanım hoş geldin. Yine Sefaköy Sinoplular Derneği Başkanı, Başkan Yardımcısı pardon, Coşkun Akın, aynı zamanda köylümüz, üyemiz. Hoş geldiniz. Yine çok değerli kardeşim, Aftat Dernek Başkanı ve yönetim kurulu aramızda Ramazan Cankurt kardeşim, Burhan Cankurt kardeşim. Hoş geldiniz. Başka? Şimdi ee, ne diyecektim? Divan kurulunu oylarınıza sunacağız. Çoğunluk sağlandı şu anda. Divan Kurulu Başkanlığı'na bölge başkanımız da olması hasebiyle Sayın Cemil Ergün Bey'i öneriyoruz. Divan Kurulu üyeliğine Sabahattin Demir, Burhan Cankurt, Ramazan Cankurt, Cemal Özcan. Divan kurulumuzu yönetecek dostlarımız, oylarınıza sunuyorum. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Bundan sonra divana devrediyorum sözü. Sayın Divan Kurulu buyurun. Açık değil.
Saygıdeğer hemşehrilerim, ben Sefaköy Sinop'la Dernek Başkanı Cemil Ergün, ayrıyetten sizlere çok yakın Çayır'danım. Genel kurulumuz hayırlara vesile olsun. İki senede bir yapılan genel kurullarda güzel oluyor ve bölgemizde de biz on bir dernek iç içe, kardeş kardeşe çalışan bir ekibiz. Onun için bölgemizdeki bizim derneklerle beraber federasyona bağlıyız. Federasyonda yaptığımız faaliyetleri takip edersiniz. Tek tek anlatmaya gerek yok. Onun için tekrar genel kurulumuz hayırlara vesile olsun. Gündemi, açıkla, gündemi açıklamak için Ramazan Cankur'a veriyorum.
Değerli Kurtköy Derneği üyeleri, genel kurulumuza hepiniz hoş geldiniz. Hayırlı, hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Gündemi açıklıyorum. Açıklama, açılış ve yoklama, divan heyeti seçimi, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, başkan tarafından üyelere yapılan genel konuşma, faaliyet raporunun okunması ve oylanması, denetleme kurulu raporunun okunması ve oylanması, kesin hesap ve tahmini bütçenin okunması ve oylanması, önerge alınması, yönetim kurulu listesinin alınması, yönetim kurulu ve denetleme kurulunun oylanması, dilek ve temenniler, üyelerden söz almak isteyenlere konuşma verilmesi. Buyurun.
Teşekkür ederim Ramazan Bey. Arkadaşlar, Atatürk ve şehitlerimiz için, tüm şehitlerimiz için bir dakika saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Ya sönmez şafaklarda yüzer al sancak, sönmeden yurdumun üstünde Çakma kurban olayım, cehennemin belasıyla, kahramanı yetmişler sana olmadı günah. Kandırdı sonra yalan, Saygıdeğer hemşehrilerim, İstiklal Marşı'nda okuduk ve e, yanımdaki arkadaşları tanışmak için mikrofonları söz hakkı veriyorum.
Şey, Erol Başkanım.
Buraya önce.
Cümleden selamünaleyküm. İsmim Burhan Cankut. Akören ve Tatlıca Köyleri Dernek Başkanıyım. Biz e, Kurtköy Derneği'ni her daim bir kardeş dernek olarak gördük. Çünkü e, dernekçiliğin en güzel şeylerinden bir tanesi de sizin gibi kıymetli dostları, çok değerli insanları tanıma fırsatı bulduk. Ben bundan dolayı hepinize Akören ve Tatlıca Köyleri Derneği adına, şahsım adına hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Saygılarımla.
Değerli üyelerimiz, beni tanıyorsunuz tabii ki. Bu derneğin kuruluşunda iki bin bir yılından bu yana dernek başkanlığı yapan kurucu başkanlarımızı aramızdan ayrılan olmadı ama Allah selamet versin, sağlıklarını, sıhhatlerini daim eylesin. Derneğimizin genel kurulu köyümüze, ilçemize, ilimize hayırlı uğurlu olsun. Ben de bu kadar bir söz kullandıktan sonra Erol Başkan'a mikrofonu uzatayım. Cemal, uzatır mısın?
Değerli köylülerim, genel kurulumuz bize, hepimize hayırlı uğurlu olsun. Ben de bu derneğin bir üyesi olarak çok mutluyum. Ergün Başkan'a çok teşekkür ederim. Gerçekten bizi bir araya getiriyor, birleştiriyor. Biz de ben de aynı zamanda İstanbul Sinoplular Dernek Başkanıyım, Gülsuyu'nda. Ayın on ikisinde üç yıldır bu görevi yapıyorum. Çok mutluyum. Sizleri tanıdım. Belki tanımadıklarımı tanıdım dernek sayesinde. Dernek başkanlığı yapmak gerçekten yöneticilik başkanlığı yapmak güzel şeyler ama tabii bunun meşakkatleri de var. Zor oluyor. Ergün Başkan'a ve yönetime tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah başarılarını ben devam etsin diyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanıma ben de teşekkür ederim. Arkadaşlar, e, Sayın Başkanım Ergün Özcan, buyurun Özcan.
Evet. Teşekkür ediyorum herkese tekrardan. Şimdi biraz bir şeyler söylemek istiyorum. Derneğimizin faaliyetleriyle ilgili. Derneğimiz ne yapıyor? Derneğimiz, baştan alayım biraz. Ee, biliyorsunuz Ayancık'ta bir sel felaketimiz oldu. Allah bir daha yaşatmasın. Kurtköy Derneği olarak Ayancık'taki yardımlaşmada karınca kararınca bulunduk. Ve orada bir anaokulu yapıldı. Oraya da yardım ettik. Peşinden çok büyük bir afet yaşadık. on bir ili vuran üzüntülü bir durum. Bu yangın kamp- şey, deprem kampanyasında üyelerimize mesaj attık. Dostlarımıza mesaj attık. Depremde ne yapabiliriz Kurtköy Derneği olarak diye. Bunun akabinde Allah herkesten razı olsun, hayırseverlerden. En az yirmi koli genel federasyonumuza bırakmak üzere yirmi koli topladık. Koli olarak bıraktık. Nakit yardım olarak banka hesabına, AFAD'ın banka hesabına yatırdık. O zaman dekontlarıyla birlikte açıkladık. Tekrardan bu depremle ilgili bir çadır benden kampanyası düzenlendi. Federasyonumuzla beraber hareket ettik. Bir çadır kampanyası ben, bir çadır benden kampanyasına da yine gereğini yaptık. Yani şöyle söyleyeyim, e, federasyonumuzda doksan tane dernek var. Kurtköy Derneği ilk yirminin arasında bu yardımı almıştı. Allah herkesten razı olsun. Yine geçen yıl, bir, bir yıl olmadı yaklaşık, işte köyümüzde bir yangın oldu. Mağdurlara geçmiş olsun diledik, diliyoruz yine tekrardan. Bununla ilgili de bir yardım kampanyası başlattık. Bununla ilgili de elimizden geldiği kadar yardımlarımızı yaptık üyelerimize, köylülerimize ve derneğimizin katkısını da sunduk oraya.
Tabii ki derneğimizin katkısını sunduk diyorum, derneğimizin gücü nispetinde. Yani derneğimize ne kadar bütçemiz varsa ona göre az ya da çok. Bu yangın kampanyasında da başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Öğrenci bursları her yıl en az altı tane üniversiteye giden öğrenci burs, öğrencilerimize burs verdik. Çağırdık dernek ofisimize, dernek merkezimize. Çay, kahve içtik, öğrencilerimizle sohbet ettik. Tek seferde taksit taksit değil, öğrencilerimize burs verdik. Her yıl bunu yapıyoruz. Umarım yılbaşından sonra tekrar yapacağız. Üyelerimizin hastalığında, hastanelere gittiklerinde aşamadıkları bir konularda elimizden geldiği kadar manevi anlamda yardımcı olmaya çalıştık. Hastanelerde çözemedikleri bir olay olduğu zaman biz de elimizden geldiği kadar çözmeye çalıştık. Hasta ziyaretlerimizi maksimum tutmaya çalıştık. Üye ziyaretlerimizi yaptık. Cenazelerimizde yine derneğimizin cenazelerimize karınca kararınca gücü nispetinde cenazelerimize, her cenazeye bir miktar yardım yaptık, yapıyoruz. Özellikle köye giden cenazelerimizde araba tahsisi konusunda sıkıntı olduğu zaman o sıkıntıyı aşmaya çalışmaya çalıştık. Burada da bir sistem başlattık köye giden cenazelerimizle ilgili. Bunu bilenler birçoğunuz biliyorsunuz zaten. Belediyeden dahi araba alsak biz e, arabada yardım topladık. Yani atıyorum beşer yüz lira, dörder yüz lira. Bununla ilgili de cenaze yardımı adı altında topluyoruz tabii ki. İşte arabada gidiş geliş, otobüste ikramlar. Bu ne oluyor? Kekidir, meyve suyudur, suyudur, gidiş geliş komple. Erfelek'e indiğimizde sabah çorba, çay. Bu topladığımız paradan kullanıyoruz. Bir de şoförlere, belediye şoförlerine ikramda bulunuyoruz. Ne kadar toplamışız? Şu kadar. Geri kalan parayı masrafları düştükten sonra cenaze sahibine takdim ediyoruz. Cenaze sahibi de gerek görürse alıyor, gerek görmezse bu da bir tane çıktı, derneğe bağışını yapıyor. Kalan parayı. Yani elimizden geleni en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Gücümüz nispetinde.
Ramazanlarda Ramazan erzağı yapan dostlarımızdan Allah razı olsun, yardım yapan dostları arıyoruz. Bir havuz oluşturuyoruz. Ne kadar? Koli başı belirliyoruz. Yetmediği yerde belirlediğimiz isimlere yetmiyorsa derneğimizin kasasından çıkarak tekrar tamamlıyoruz sayımızı. Üyelerimizin kan ihtiyacı olduğu zaman yine her şekilde yardımcı oluyoruz. Ramazan bayramlarında biliyorsunuz, hepiniz biliyorsunuz. Burada zırat kesim yapıyoruz. Bayramlaşma yapıyoruz. Ölmüşlerimizi, geçmişlerimizi Kur'an okutuyoruz. Ve çok da güzel oluyor bana göre. Çok da kalabalık oluyor. Tabii ziratı biraz da son iki üç yıldır sade zirat değil, işte keşkek koyduk yanına, tatlı koyduk, ayran koyduk vesaire. Bunun da geri dönüşünü olarak olumlu eleştiri olarak aldım hep. Memnuniyet var, teşekkür var. Kurban Bayramı'nda biliyorsunuz yaz, yaz olduğu için burada kimse olmuyor. Burada bir etkinlik yapmıyor. Ama köyde sabahları çayda zirat kesiliyor. Eskiden beri bildiğiniz gibi. Buna ne yapabiliriz dedik? Sıcak çorba verelim. Sabah sabah ayran ya da kola olmaz dedik. İki yıldır sabahları gidiyoruz. Orada çorba vermeye çalışıyoruz. Ve bundan da çok teşekkür aldık, olumlu eleştiri aldık. Tabii ki bu köyde o çorbayı yapmak baktığınızda bir çorba ama e, kolay olmuyor. Düzen yok, teşkilat yok vesaire. Derneğimiz köyümüze yardım da yapıyor. Nasıl yapıyor? İşte Kurtköy Merkez Mahallemizde bir su projesi vardı. Derneğimiz oraya gerekeni yaptı. Yani elinden geldiği kadar maddi yardımda bulundu. Biliyorsunuz köyde uzun süre bu yazın yol çalışmaları oldu. Köy muhtarlığımıza, orada çalışan işçilere ikram amaçlı derneğimizden para gönderdi. Yine Hıdrellez duası geleneğimiz arasında Hıdrellez duasına derneğimizden para gönderdik.
Bir de derneğimizde ne yapabiliriz, gücümüz yettiğinde ne yapabiliriz diye düşünerek sağ olsun e, derneğimize iki tane tekerlekli sandalye geldi. İki kişiden. Biri Aydın Karakurt bağış yaptı derneğimize, derneğimizin aldığı tekerlekli sandalye, diğeri Sami Özkaya. Bir de hastane yatağımız geldi. Bu hastane yatağını son anda yakaladım. Başka bir kuruma, hayır kuruluşuna gidiyordu. Ayarlı hastane yatağı. Bunu da aldık. Bu da Fahri Özcan bağışladı. Bunlar derneğimizin malıdır. Allah kimseyi düşürmesin. Tabii ki ihtiyaç olmasın. Bunu daha önce yayınladık WhatsApp'tan. Derneğimizin malıdır. İhtiyaç sahibi olduğu an ihtiyacı bitene kadar kullanıp geri vermek amaçlı hizmetine hazırdır. Üye sayılarımız son son iki yıldır biraz daha arttı. Geçen kongreden bu yana. Yani şu anda yüz doksan beş üyemiz var. Tabii ki bana göre yeterli mi? Değil. Ama buraya kadar geldiğimiz için de, bu sayıya ulaştığımız için de çok mutluyum. Yine buradan çağrımı yapıyorum. Kurtköylü olan herkes nerede ikamet ediyorsa etsin. Hiç fark etmiyor. Bizim Almanya'da da üyemiz var, Fransa'da da üyemiz var, Belçika'da da üyemiz var, İstanbul dışında da üyelerimiz var. Kurtköylü olan herkesi derneğimize sahip çıkmak amaçlı üye olmaya davet ediyorum. Niye üç yüz olmasın, dört yüz olmasın? Derneğimiz güçlü olacak ki köylülerine hitap edebilsin, cevap verebilsin. Şöyle söyleyeyim, e, dernek bir gün lazım oluyor. Ben buna şahit oldum, yaşadım. Kim olursa olsun illaki bir gün ummadığı halde lazım oluyor dernek. Onun için ben herkesi, Kurtköylü olan herkesi üye olmaya davet ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Tekrardan teşekkür ediyorum. Divan kuruluna sözü veriyorum.